Minecraft ama doğru seç ya da öl. Sonunda artık acemi olmayacağım.
Paylaşalım mı dostum?
Elbette, harika dostum.
İyi ki gerçekten safsın. Şimdi ben seviye 100'üm akıllı.
Yine seviye 1'deyim, of ya. Neyse ki işte o kapı orada. Nerede doğdum lan? Ama çok kolay olacak. Sadece bu çakılları aşmam gerek. Ah hayır. O geyik beni öldürecek. Bu sefer hayatta kalmalıyım. Şimdi hatasız olmalıyım. Bu tarafa gideceğim. Yine mi?
Tam bir başarısızsın.
En azından ölmedim. Bu sefer kolay olacak. Biraz kazmam gerek ve... Ama hala birinci seviyedeyim. Ne? Biri videoyu beğenip kapıyı mı güncelledi? Ama yine de yetmez. Ne? İntikam zamanı. Aynı seviyedeyiz. Şimdi benim şansım.
Nasıl geldin buraya? Önemli değil. Ölmek istemiyorsan koşmaya başla.
Başım dertte. Koşmam gerek. Bu ne? Sadece bir şansım kaldı şimdi. Bu ne? Vay canına, dev gibi oldum.
Üzgünüm dostum. Sadece şaka yapıyordum.
Şimdi herkes iki seçenekten birini seçmek zorunda.
Özür dilerim. Sana tüm kılıçları biyo bağlantımdan vereceğim.
Seç. Anneni 100 yıl kötü şansla mı lanetlersin? Yoksa bir beğeni mi bırakırsın?